Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber enerji şirketlerinden devam ediyoruz ve bugünün ikinci hissesi sizlerle beraber değerlendireceğimiz ve bir tane arkadaşımızın da yorumu üzerine değerlendirmeyi düşündüğüm ayen Enerji şirketi olacak. Bu şirketi sizlerle beraber teknik ve temel anlamda değerlendirip yorumlayacağız. Tabii ki teknik analizi daha detaylı olacak. Bakalım gelecek dönemlerde bize nasıl bir beklenti içerisinde girdirecek, nasıl bir yol izlememiz gerekiyor şirket bazında ve temel anlamda değerlendirmemiz gerekiyor. Ben biraz şöyle baktım. Genel olarak bir negatif seyir görünüyor ayen Enerji'de. Bakalım nasıl düzenlenecek ya da nasıl toparlayacak. Bu tüm senaryoları sizlerle beraber değerlendirip yorumlayacağız. Siz de elinizde ayen hissesi bulunduruyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Kaç T L'lerden tuttuğunuzu, kaç T L kar ettiğinizi. Sizin de değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa yine aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Videolarımın devamlılığını istiyorsanız ve videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. İsterseniz gelin hızlıca videomuza geçelim. Evet, ben ayen Enerji şirketini videoya başlamadan önce şöyle bir değerlendirdim ve genel olarak bir analiz yaptım açıkçası. iki bin yirmi bir yılından itibaren gördüğünüz gibi çok güzel bir karlılıkla beraber yükselen bir trendde yatırımcılarına çok güzel bir karlılık sağlamış ve kırk sekiz T L'lere kadar çıktığını görüyoruz. Özellikle iki yıl içerisinde çok güzel bir kar bırakmış gibi görünüyor yatırımcılarına. Ancak o karlılık döneminden sonra da yüksek bir oranda düşüşle beraber yüzde altmış oranında bir kayıp yaşadığını görüyoruz şirketin. Daha sonra tekrardan oradan toparlamasıyla beraber tekrar bir zirve denemesi yaptığını görüyoruz ve şu an içinde tekrardan bir düşen trende girdiğini görebilirsiniz. Özellikle enerji şirketlerindeki hacimsizleşme ve şu an için Borsa İstanbul'daki düşüş trendiyle beraber Ay Enerji'de önemli ölçüde bir kayıp yaşamış gibi görünüyor. Şuradan tepe noktasından bakacak olursak şu an için en dip noktası bile yüzde kırk ikilik bir kayıp gibi görünüyor. Botumuzun da şurada gördüğünüz gibi sat vermesiyle beraber dip daha da derinleşmiş. Özellikle hareketli ortalama iki yüzün altına düşmesiyle beraber de kendisi daha da bir dip nokta yapmış gibi görünüyor. Burada dikkat etmekte fayda var. Şu an için gördüğünüz gibi herhangi bir destek ya da direnç noktasında tutunamamış gibi görünüyor. Tabii ki şuralarda birer likidasyon bölgesi var. Ancak alt bantlarda şu an için yirmi altı bölgesine kadar düşebilir. Hatta daha da alt bantlarda yirmi dört elli noktalarına kadar ayen Enerji'nin düşmesini bekleyebiliriz. Özellikle şurada da gördüğünüz gibi dead cross dediğimiz hareketli ortalama ellinin hareketli ortalama iki yüzü kesmesiyle beraber oluşan günlük bazda bir dead cross görüyoruz. Bu da yine, e, özellikle botlarda ve yatırımcılarda olumsuz olarak değerlendiriliyor. Bu değerlendirmelerle beraber daha dip bir düşüş yaşanabilir ayen Enerji'de. Özellikle şirketin şöyle özet raporlarına da bakacak olursak gördüğünüz gibi son dönemde ve özellikle iki bin yirmi iki yılından itibaren karlılıklarında ve net dönem karında bir düşüş görüyoruz. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi ikinin son çeyreğindeki net karlılığı altı yüz on beş milyon T L iken şu an için yetmiş altı milyon T L'lere kadar düşmüş. Şirketin kendi karlılığında da bir düşüş olduğu için özellikle yatırımcıların negatif olarak etkilediğini düşünebiliriz.
FAVÖK oranının ve esas faaliyet karının da düşmesiyle beraber yine yatırımcılarda bir negatif görüyoruz diyebiliriz. Tekrardan şöyle günlük bazda değerlendirecek olursak şöyle bir kanal içerisinde olduğumuzu görüyorum. Kanalın takibi her zaman olduğu için önemli. Şu an için şu düşen trendde bakın kanalın dip noktası ve üst noktaları aslında açıkça belirtilmiş. Şu an kanalın alt bandı bizim gördüğünüz gibi yirmi dört otuz iki bantları gibi görünüyor. Kanalın üst bandı ise aynı şekilde bir önceki direnç bölgemiz olan yirmi dokuz noktaları gibi görünüyor. Kanal takibi ve kanalın içerisinde bulunduğu durumda kesinlikle takip edilmeli. Şu an için destek noktalarımızı sırasıyla konuşacak olursak şurada gördüğünüz gibi daha önce de bahsettiğim gibi tam olarak yirmi beş seksen iki bir bizim destek bölgemiz. Defalarca burada bir likidasyon bölgesi yaşamışız gibi görünüyor. Onun altında aynı şekilde bir sonraki destek noktamız Fibonacci çizgisine denk gelen yirmi dört nokta elli noktası olacaktır. Onun da altında zaten en alt dip noktamız bakın on sekiz nokta kırk yedi noktaları olacaktır. Buralara kadar esnemesini tabii ki beklemiyorum. Ancak düşündüğüm gibi olursa eğer kanalın alt bandı olan şu yirmi dört otuz bantlarına kadar esnemesini bekleyebilirsiniz Ayen Enerji'nin. Şirket karlılığının da düşmesiyle beraber şirketteki olumsuzluğun devam etmesini umarım beklemeyiz. Umarım şirket tekrardan karlılığını düzeltir ve biz değerli yatırımcılara da güzel karlar bırakmaya devam eder. Yukarıda ise direnç bölgelerimiz sırasıyla ilk olarak gelecek noktamız yirmi dokuz on sekiz olacaktır. Onun üstünde hareketli ortalama iki yüz ve ellinin kesiştiği nokta otuz bandı bizim için çok önemliyken sırasıyla otuz iki buçuk ve en yukarıda da gördüğünüz gibi kırk bantları <clears throat> bizim için birer direnç bölgesi olacaktır. Zaten şu eğer kanalın kırılımıyla beraber bakın otuz bandının üstünde bir gün kapanışı yaparsak sırasıyla bu des-, sırasıyla bu direnç bölgeleri kesinlikle gelecektir ve özellikle kırk bandına gelmemizle birlikte yepyeni bir zirve yapmamız kaçınılmaz olacaktır. Bakın tam olarak gerçekleşecek demiyorum ama eğer burada bir otuz bandının üstünde bir gün kapanışı yaparsak gideceğimiz tek nokta kırk bandı olacaktır. kırk bandının üstünde bir gün kapanışı yaparsak da gideceğimiz tek nokta zirvenin üstü olacaktır arkadaşlar. Bu direnç bölgelerinde takip etmekte fayda var. Şirketin geleceği anlamında da şirketin özet raporunu ve temel analizini iyi yapmanızda fayda var arkadaşlar. Bakalım gelecek yıllarda bizlere nasıl bir yol çizecek Ayen Enerji. Siz de elinizde Ayen Enerji hissesi bulunduruyorsanız aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Kaç T L'lerden tuttuğunuzu ya da kaç T L kar ettiğinizi yazabilirsiniz. Sizin de değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa yine aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. İleriki dönemlerde de Ayen Enerji'nin daha detaylı teknik ve temel analizini yapacağımızı düşünüyorum ben. Umarım siz değerli yatırımcılara da çok güzel karlar sağlar. Siz de videolarımın devamını istiyorsanız ve videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.